Herkese merhaba. Yeni evime yerleşme heyecanı tam gaz devam ediyor. Ve bugün sizinle birlikte toplu alışverişimi paylaşmak istiyorum. Bu yaptığım alışveriş iki üç haftalık bir alışveriş. Biriktirip sizlere toplu göstermek istiyorum. İlk önce e, tripodla başlayalım. Bunu Amazon'dan sipariş ettim geçen gün ve dünkü videomu da bunu sizin e, bun, bununla çektim. Size daha güzel kaliteli videolar izletmek için. E, fiyatı yirmi euroydu. Şimdi IKEA alışverişime gelelim. IKEA alışveriş bu askıları gördüm. İndirimdeydi. Böyle bir buçuk euroydu. Bu da bir buçuk euro. Böyle iki tane aldım. Siyah. Bu çok tercih ediliyor. Şöyle bir baharat seti aldım. Ee, bu da bir buçuk euroydu. Bu da indirimdeydi. Şöyle açalım. Şöyle arkadaşlar. Çok şık da duruyor. Kullanışlı da. Ben beğendim. Keşke bir takım daha alsaydım. Şöyle arkadaşlar. Sonra böyle bir e, te-, çırpıcı aldım. Böyle. Bu da güzel. Ikea'nın mutfak gereçleri güzel oluyor. Kaliteli oluyor. Paslanmıyor. Ben böyle Türkiye'de bir milyonculardan aldım. iki üç tane böyle paslanmıştı ama Ikea'nınki hiçbir şey olmuyor. Böyle bir sarımsak ezici aldım. Ee, normalde Ikea'da iki çeşidi var. Biri çelik, biri böyle tutma yeri silikon. Ben böyle tercih ettim. üç euro, üç mü dört euro gibi bir şeydi. Tam fiyatını hatırlamıyorum da. Şöyle göstereyim, birlikte bakalım. Şöyle. Tamam. Şöyle koyuyoruz, eziyoruz. Ardından böyle e, kilit aldım. Paket kilidi. Bu da indirimdeydi. Bu da bir buçuk euroydu. Şöyle yirmi altı tane var içinde. Çok güzel oluyor. Paketleri bununla kilitlediğiniz zaman hiç hava almıyor ve bayatlamıyor. Bakliyatımız, yiyeceğimiz. Ee, şöyle bez aldım. Mutfak bezi. Açılmış zaten. Bunlar çok güzel su çekiyor ve iz bırakmıyor. Kuruluyor. E, bu da bir buçuk euroydu. Bazılarının fiyatlarını belki söylemiyor olabiliyorum. Unutuyorum ama aklıma geldikçe söyleyeyim. Şimdi banyo alışverişim var. Böyle banyo paspası aldım. Ee, çok güzel, kaliteli, kalın da. Ee, bunu da altı euroya aldım. Rengi gri seçtim. Her rengi vardı ama banyo için gri güzel.
Böyle tuvalet fırçası aldım. Siyah aldım. Banyoma uysun. Ve bu da bir buçuk euroydu. Yani bu aldığım ürünlerin çoğu indirimdeydi. Şöyle bir kova aldım. Çok beğendim bu kovayı. Banyoda çöp olarak da kullanılabilir veya başka bir şeyde de kullanılabilir. Çok hoşuma gitti. Görüntü olarak da çok güzel. Bunun fiyatı da altı euro mu? altı euro gibi bir şeydi. Şöyle. Çok şık bir kutu. İşlevsel. Her yerde kullanılır ama çöp kovası olarak diye düşündüm. Güzel duruyor. Banyoda şık durur. Şöyle. Sonra böyle Ikea'nın yine meşhur çöp kovası. Bunu aldım mutfak için. Bunu da iki üç euroya mı aldım tam hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi. Bu da çok şık, çok güzel. Ikea'dan yapmış olduğum alışveriş bu kadar. Bu sehpayı da almıştım ben. Bunu size, e, sizinle birlikte açacaktım ama ben bunu gelir gelmez açtım. O yüzden şimdi gösteriyorum sizlere. Kurulumunu yaptım. Böyle çok şık bir sehpa. Bunu da çok beğenerek aldım ben. Çok şık duruyor. Bunun siyahı ve beyazı da vardı. Şöyle. Çok şık bir ürün. Şimdi de Lidl'dan yapmış olduğum Angebot, yani indirimli ürünleri sizinle paylaşmak istiyorum. İki tane termos aldım. Birini babama aldım. Birini de kendime aldım. Ee, bu termos üç yıl garantisi var. altı saat sıcak ve soğuk tutuyor. beş yüz milim. Göstereyim size de şöyle. Bakın böyle krem rengi. Şöyle açayım. İçi de çelik. Güzel suluk da olabilir. Çay da koyabilirim. Kahve de koyulur. Böyle. Çok şık, güzel görünüyor. İki tane aldım. Şöyle koyayım. Sonra böyle bambu pasta bir şey, pasta standı aldım. Ayaklı böyle. Şöyle açayım sizinle beraber. Görsel olarak pastalar çok güzel duruyor. Doğum günlerinde, özel günlerde masanın üzerine koymak için. Şöyle ayaklı. Çok şık duruyor. Bunu da dört euroya aldım. Düşmüştü, beşten dört euroya düşmüştü.
Şöyle bunun ayaksız halini de aldım bambu kahvaltı için. Böyle kendinden dönüyor. Şöyle açalım beraber. Böyle masanın üzerinde görsel olarak da çok güzel duruyor. Sunumluk olarak da çok güzel duruyor. Şöyle dönüyor. Çok şık. Çok hoşuma gitti bu. Bunlar angebot olduğu için hemen tükeniyor. Bunu sabah erken gitmek lazım. Bunları erkenden kapabilmek için. Bu da çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Bir diğer ürünüm de bu iki kat, üç katlı da iki katlı da kullanabiliyorsunuz. Pasta standı. Şöyle bakın, üç katlı da oluyor. İstediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Böyle iki katlı da kullanabiliyorsunuz. Açmaya gerek yok çünkü vidalı ve uzun sürecek bir video. Şöyle göstereyim ben size. Bunu da dört euroya aldım. yedi eurodan düşmüş dört euroya. Bu da çok güzel. Bir tane kalmıştı en son gittiğimde. Bu bambu standları da son bir tane kalmıştı. Onları da ben aldım. Bu da öyle. Son bir tane kalmıştı, ben aldım. Sonra bu bezi gördüm. Böyle bir, iki, üç, dört, beş bez. Her e, yer için ayrı bir bez var. Bu da normalde üç eurodan yüzde otuz indirimle iki euroya düşmüş. Her yer için, cam bezi için, kurulama bezi, mutfak bezi, duşakabin, banyoda da kullanılabilir. Bunu da öyle aldım. Son ürünümde saç kurutma makinesi aldım. Bu da indirimdeydi. Ee, bunun fiyatı da elli kırk dokuz eurodan yirmi euroya düşmüştü. Remington Türkiye'de de vardı. Şöyle simli. Şöyle göstereyim. Çok şık simli olduğu için. Ama ileride simleri gider mi sıcaktan bilmiyorum ama görsel olarak çok güzel. Böyle şey parçası da var. Diğer parçası. Bu da çok indirime düşmüştü. En çok fiyat olarak düşen de bu üründü. Ee, son daha aldım. Şimdi de size Kaufland'dan yapmış olduğum alışverişi göstereceğim. Bu ütüyü aldım. Philips H I elli dokuz yirmi modeli. Türkiye'de de Philips'in Azur serisini kullanıyordum. Ütüde en güzel bence Philips. O Türkiye'deki Philips'im de çok iyiydi. O yüzden tekrar Philips istedim. E, bu da yılda bir indirime giriyor e, bazı ürünler. Ve o indirimi e, ütüde değerlendirmek istedim. E, Philips'te iki yüzden elli euroya düşmüştü. Yani dediğim gibi bu fırsatı yakalamak lazım. Bir kere oluyor.
Şöyle açalım sizinle birlikte. Bakalım nasılmış. Ben de hiç açmadım. Bakalım, böyle bir alt taban çıktı galiba. Bu da kitapçıklar. Şöyle bakalım. Bakalım şöyle ütümüz. Şöyle. Bakalım şey kazanlı. Bakalım şöyle şimdi çekelim. Ayıralım şöyle. Gayet hafif bir ütü. Dediğim gibi ütü de Philips çok güzel marka. En güzel bence Philips ütüde. Şöyle buharlı. Bu kadar. Hatta fişi bile duruyor içinde. Evet. elli euroya almışım. Böyle bakın arkadaşlar, çok şık duruyor. Hani inşallah kullanmak da nasip olur. Şimdi sizlere Action'dan yapmış olduğum alışverişi göstereceğim. Böyle kapaklı, bambu kapaklı kahvaltılık aldım. doksan dokuz sentti. Böyle dört tane aldım. Hani kahvaltıya kullandım onları. Bugün açtım. Şöyle göstereyim. Vakumu da gayet güzel. Kahvaltıda da çok şık duruyor. Sonra böyle çöp poşeti aldım. bir, bir euroydu. Böyle üçlü şey, çöp kovası boyunda. Böyle streç film aldım. Bu da bir euroydu. Hani gördüm diye aldım. İndirimdeydi zaten. Ee, şöyle bir Action'ın bezleri burada çok meşhurdur. Action'ın bezini aldım, kurulama bezi. Bu da doksan dokuz sentti. Çok güzel bunlar, çok kalın. Güzel. Şöyle bir de hasır sepet aldım kapaklı. Şöyle. Görsel olarak da güzel duruyor. Hani böyle süs olarak. Ama ben anahtarlık yapmayı düşünüyorum. Ayakkabılık yapacağım. Üstüne koyunca çok anahtarlarımızı koyarız. Daha görüntü olarak da güzel durur. Toplu durur. Şöyle dört tane de saklama kabı aldım. Plastik. Ama plastiği güzel. Kaliteli. Bu da indirimdeydi. dört euroydu. Şöyle açayım arkadaşlar. Boy boy içinde. Bak şeyi de güzel. Kilitleri de güzel. Vakumu da güzel. Böyle bir tane. Bunu da bayağı sarmıştı.
Şöyle üç boyunu dört euroya aldım. Gayet güzel, şık. Ben çok beğendim. Sonra şöyle bir tane organizer aldım buzdolabı için. Kahvaltılıklarımı onun içine koyarım. Şöyle yaparım diye. Çok şık da duruyor. Şöyle düzenli de duruyor. Bunu da bir buçuk euroya aldım. Hani plastiği de öyle şey değil. Gayet kaliteli plastiği. Düzenleyici olarak aldım. Olmazsa banyoda da kullanılabilir. Kremlerimi, ilaçlarımı koyabilirim. Sonra şöyle de bir ayna aldım ayakkabılığın üstü için. Siyah, yuvarlak. Bunu da dokuz euroya aldım. Şimdi de Tedi alışverişime beraber bakalım. Böyle bir tane ev aldım. Bunların fiyatları o kadar indirimliydi ki yüzde üç yüz indirim yaptı, olmuş diyebilirim. Çünkü yıl sonu indirimiydi. Yılbaşı bitti. O yüzden bütün ürünlere etiketin e, çoğunda etiketin yarısından daha fazlası indirim yaptılar. Bunu elli beş sente aldım. Bakın yazıyor zaten. Çok şık bir ürün. Hani masanın üzerine koyulabilir. Şöyle kaldırmak istiyorum bunu. Neler aldım başka? Şöyle ev aldım. Ee, T V ünitesinin üzerinde çok şık duruyor. Bunu çok beğeniyordum. Her gidişimde bakıyordum düştü mü diye. Bakın beş eurodan elli beş sente düşmüştü. Bakın şöyle yanıyor arkadaşlar. Böyle akşam ışığı kapatıp bunu açınca bile böyle loş bir ışık oluyor. Çok güzel oluyor. Bakın beş eurodan düşmüştü ama ben etiketini çıkarmışım. elli beş sente düşmüştü. Böyle bir tane aldım. Şöyle bir tane daha aldım. Bu da aynı elli beş sente düşmüştü. Çok şık. Görüntü olarak da çok güzel. Hediyelik bile verilebilir yani. Hediyelik bile götürülebilir. Şöyle bir tane daha aldım bundan. Bu da başka bir rengi. Bakın. Yanıyor bu da. Kapatayım alttan. Fiyatını hep çıkarmışım ben. Bu da elli beş sent. Bir de şöyle bir ev aldım. Bu da çok güzel. Rengi de güzel. Bakın yanıyor. Bunu da elli sent aldım. elli beş sente bak yazıyor. Bu da elli beş sent. Sonra şöyle bir ürün aldım.
Bu da, bu da elli beş sent. üç eurodan düşmüş elli beş sent. Sonra bir buçuğa düşmüş. Yıl sonunda da elli beş yapmışlar. Şöyle bakın, çok şık duruyor. Böyle fener. Bir de şöyle bir keçi ev aldım. Bu da yanıyor. Bakın çok güzel. Bunlar hep hediyelik düşünülebilir yani. İlla hani aynısından bir sürü var. Çok kalabalık durur diye düşünmeyin. Ben hediyelik vermeyi düşünüyorum hepsini. Böyle. Ve son olarak da Teddy'den şöyle bir sepet aldım. Göstereyim size. Böyle vidaları tek tek takılıyor, takayım. Size öyle göstereyim. Bu da, bunu da çok beğendim. Çok beğenerek aldım. Şöyle az bekleteceğim sizi. Ben takıp geliyorum. Teddy'den aldığım sepetin ayakları monte ettim ve böyle oldu. Ben çok beğenerek aldım bunu. Bunun içine sarmaşık koymayı düşünüyorum. Böyle sarkıtmayı içine strafor koyup öyle kullanmayı istiyorum. Sizlere de göstereceğim, e, yaptığım zaman nasıl olduğunu. E, böylece toplu alışverişimin sonuna geldik. E, yeni evime adım adım yerleşiyorum ve bu süreçte sizinle her şeyi paylaşmaktan çok mutluyum. Bu videoda en beğendiğiniz ürün hangisiydi? Yorumlara mutlaka yazın. Çok merak ediyorum çünkü en beğendiğiniz ürünü. Ayrıca yeni ev vlogları için ve alışverişim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.